Arkadaşlar hepinize merhabalar, nasılsınız? Vallahi İsviçre bitmiş ya, kıskanıyorlar. Bu ne pahalılık ya, enflasyon. Vallahi çok sıkıldık. Yani burada yerleşik düzenimiz olsa, olmasa Türkiye'ye döneriz vallahi. Videomuza başlayalım. İsviçre'ye geldik. Şimdi araba kiralamaya gidiyoruz. Burada sosyal medya hesaplarımı göreceksiniz. İsterseniz başlayalım. Arkadaşlar şaka yaptım tabii ki de, öyle bir şey yok yani. İsviçre yani dünyanın en refah ülkelerinden biri. Şimdi Zürih Havaalanı'ndayız. Swiss İsviçre Hava Yolları ile geldik Polonya'dan. Burada 3 günlüğüne buradayım. Bomba videolar çekeceğim. Havaalanında Sixt'te araba kiraladım normal. A, B segmenti giriş seviye. Bakalım upgrade edecekler mi? Şeniz'e gidiyorum şu an. Orada oteli, doğayı, her yeri göstermeye başlayacağım. Devam edelim. Zürih Havaalanı bayağı büyük, pahalı. Yani şu an bir frank 0.9 euroya falan denk geliyor. Arkadaşlar bu yol devam ediyoruz. Görüyorsunuz İsviçre. Ve ayrıca İsviçre'ye gelecekseniz Sağlık Bakanlığı'nın web sitesinden bir tane QR kod almanız lazım. Ve onun haricinde ben aşılı olduğumdan dolayı aşı pasaportum var. Ama aşı olmayanlar için PCR testi kabul ediyorlar mı onu bilmiyorum. Onun için onu kontrol edin. Şimdi araba kiralamaya gidiyoruz. 3. parking noktasına gitmemiz lazım. Gidiyorum koridorda. Bir anda polis çıktı. Dedi ki lütfen pasaportunuzu kontrol edebilir miyim? Neyse çok kibarlardı. Hiçbir şey olmadı. Ne Covid ne şey bu Sağlık Bakanlığı'ndan, buranın Sağlık Bakanlığı'ndan istenen QR kod falan hiçbir şey istemedi. Geçtik. Normalde hiç kontrol olmuyordu biliyorsunuz, hep sürekli geliyorum. Daha önceki İsviçre videolarımı izlediniz. İlk defa kontrol ettiler ama hiç problem olmadı. Ne kadar hani Schengen olsa da arada denk gelebiliyorsunuz. Onu da haber vereyim dedim. Normalde çıkıştan 15 dakika falan yürüme mesafesi oluyor. Yani eğer buraya geliyorsanız kesinlikle önceden gelin. Çünkü yürüme mesafesi bir o kadar uzun. Ve arkadaşlar burası ayrıca tren istasyonu, alışveriş merkezi. Direkt buradan her yere gidebiliyorsunuz. Fiyatlar da çok uygun. Yani yaklaşık 40 dakikalık yola 15 euro falan verebiliyorsunuz. Gelin bakalım.
Car rental neredeymiş? Arabamızı kiraladık. Renault Megane verdiler, yeni model. Upgrade ettiler ama <laughs> BMW dediler. BMW'yi de 50 ekstra franka upgrade ettiler. Ederiz dediler ama gerek yok. Şimdi arabamıza bakıyoruz. 149 neredeymiş? Arkadaşlar aracımız bu. Renault Megane. Bilmiyorum, ilk defa kullanacağım. Bir Türkiye'de kullanmıştım. Bu aracı verdiler. Günlük 150 franka falan denk geldi. Genel olarak böyle hayalet farları falan her şey var, led ışıkları. Şimdi Şenez'e doğru gidiyoruz. Size yolları her şeyi göstereceğim. Arkadaşlar arabayı aldık. Bayağı güzel. Hayalet ekranlar, önde head-up display falan var. Görüyor musunuz? Bayağı güzel teknolojik start stop falan her şey var. Cruise kontrol, adaptif hız sabitleyici, yani her şey var. Bayağı güzel. Biraz alışmaya çalıştım. İçerisi falan full deri. Bayağı full bir araba. Gayet güzel. Yani günlüğü sigortayı yükselttim. 150 franka falan denk geliyor. O da öyle düşünün yani. 140-130 euro falan. O civarlarda. Sizin düşünceleriniz neler? Çünkü geçen geldiğimizde biz taksi yaklaşık 20 dakikalık yola 100 euro verdim. 90-100 frank, 90 euro falan. Uber çağırdık sonra, Uber de fark etmiyor. Belki soracaksınız burada Uber işliyor mu falan diye de. Uber işliyor da burada. Uber'in çok çok taksiden çok farkını görmedim. Şimdi bir saatlik yolumuz var. Oraya gideceğiz. Bakalım görebilecek misiniz haritada? Arkadaşlar yoldayız şimdi. Arabayı biraz öğrendim. Cruise kontrolü aldım. Yüzde gidiyorum. 120 sınırda, aceleye gerek yok. Şu an görüyorsunuz 47 dakikalık bir yolumuz var ve 6.30'da oraya varacağız İsviçre saatiyle. Yollar genel olarak böyle. Yollar nasıl derseniz <clears throat> bizim Türkiye'deki gibi, yani böyle İngiltere gibi değil. Çok rahat. Her şey okunaklı yazılar. Yani biliyorsunuz Türkiye'de zaten Avrupa standartında yolları geliştirdiğinden dolayı buraya geldiğinizde çok fazla fark hissetmezsiniz. Sadece Google <laughs> haritalar arada şey yapıyor, sapıtıyor. Bir de şey var. Böyle aralıklı çizgiler var gördüğünüz üzere. Sağa sola geçebiliyorsunuz, şerit değiştirebiliyorsunuz. Ama bazı yerler var burada. Hiç şerit değiştiremiyorsunuz. Hani öyle garip şeyler var. Bazen hani o düz çizgi olan yerlerde şey yapmam gerekti. Şerit değiştirmem gerekti. Durun bir şu cruise kontrolü biraz azaltayım. Neyse arkadaşlar şimdi <clears throat> videonun başlığını böyle yaptım ama ya şaka yapıyorum yani, öyle bir şey yok. Hani bizim <clears throat> tabulaşmış vardır ya yurt dışına gidenler. Ya işte buralar aslında kötü, gelmeyin bilmem ne falan. Yani öyle bir şey yok. Bunun amacı şey, kendi akrabalarını, kendi ailelerini aslında öyle gösterip para yok deyip aslında şey kendilerini yani bir beklentiyi azaltmak amacıyla böyle şeyler yapıyorlar. Onları da anlıyorum çünkü bizim halkımızın çoğu yurt dışına gidenlere
There's 9-minute congestion in 6 kilometers. You are still on the fastest route.
yani tamam kardeşim, yani öyle bir bakıyor ki bizimkiler. Ya orada eurolar kazanıyorlar bilmem neler falan. Bir de biliyorsunuz bizim yani genellemiyorum, yapanlardan bahsediyorum. Yani yurt dışına gidince bu kazanıyor, bu niye vermiyor, vermeli lazım, vermesi lazım, yok para yollasın.
Falan gibisinden değişik mentaliteler olduğundan dolayı belki oraya gidenler de bu değişiklikler anlamına gelmiyor ama Türkiye'de bir beklenti oluyor. Buraya gelen de aslında dışarıdan euro kazandıklarını ya da yüksek değeri olan döviz kazandıklarını zannedip hani para yollamalarını bekliyorlar ama buraya gelen aslında gerçek cefayı çektiğini biliyor. Mesela buraya İsviçre'ye gelmek isteyenler mesela en düşük asgari ücret atıyorum 3500 frank desek. Hadi 4000 frank tecrübenize göre yani en kötü. Bu sizin hayatta kalmanızı yarar ama bir şeyleri yapabilir misiniz ekstra? Hayır tabii ki de. Ya onun için hani buraya gelenler de ona göre bilsinler. Aslında hani yurt dışında eğer hani tecrübeli bir mühendis ya da hani kalifiye biri olarak gitmiyorsanız gene geçinirsiniz ama böyle istediğiniz hayat standartlarına erişmek diğerlerine göre daha uzun sürer. Olmaz demiyorum kesinlikle ama ya kesinlikle İsviçre dünyanın en büyük, en güzel, en iyi refah seviyesine sahip en mutlu ülkesi. Yani tamam hayat pahalı. Bakın Aldi var. Aldi gibi yerlerden Lidl var. Çok rahat ucuz alışveriş yapabilirsiniz. Videosunu çekmiştim ben Migros'tan. Biliyorsunuz. Onu izleyebilirsiniz. Kıskanıyorlar bizi. Yani cidden hayat pahalı. İsviçre daha daha pahalı. Şaka maka yapıyorum da. Eğer burada yaşamıyorsanız, burada kazanmıyorsanız çok pahalı. Nereden geldiğinize de bağlı değişiyor ama yani bu gerçek yani. O kadar pahalı ki bazen İsviçreliler diyor ya bana burada yaşayanlar. Hani sağlık hizmetlerini almak için bazen Almanya'ya gidebiliyorlar. Alışveriş için Almanya'ya gidebiliyorlar. Yani öyle şeyleri duydum. Yalan değil. Onun için buraya gelecekseniz benim kişisel şeyim bu. Yapacağım şey. Evi kirala. Küçük bir stüdyo apartman. Artık 1500-2000 frank ne o civarlarda. Geri kalanı da güzel markette. Burada Migros falan da var. Yani gayet ucuz. Çok rahat. Evde pişirirsin. Çok güzel yemeğini de yersin. Bir de burada yemekler falan da çok doğal. Abi burada nereye götürdü Google bizi ya? Neyse buraları da köyü bayağı inekler falan sağlıyor. Burada tarım falan yapılıyor gördüm. Kurallar bildiğiniz Avrupa'daki gibi kurallar. Bildiğin Polonya'da gibi hissettim kendimi. Ha, ırkçılıktan bahsediyorduk. Arkadaşlar korkmayın ya. Sadece burada yani İsviçre ya da Almanya yani bu tarz ülkelere geldiğinizde insanları biraz otomatik şey adaptif farları var, süper. Geldiğinizde insanları biraz şey kapalılar ve kendi işlerini fazla almıyorlar. Yani içlerine girmek isterseniz hani dostluk falan biraz zor insanlar. Genellikle işlerini almıyorlar maalesef ki. Yani böyle bir kötü demeyeyim yani. Böyle bir huyları var. Kendi özellikleri mi diyeyim artık ne? Bu arkadaş dost olamayacağınız anlamına gelmiyor tabii ki ama biraz bizim gibi böyle sıcakkanlı direkt kollarını açıp gel buraya diyen Bir millet değiller, onu diyebilirim ama yani ırkçılıkmış bilmem neymiş, korkmayın arkadaşlar ya, hiçbir problem olmaz. Arkadaşlar şu an vardım. Araba böyle sedan bir araç gördüğünüz üzere. Şimdi bavulları alacağım. Bunun arkası görmüyorsunuz göl. Otel burası. Bura daha böyle stüdyo tarzı lüks. Bura daha normal. Balkon olmuyor. Arada 25 euro fark ediyormuş. Yani atıyorum ki bizim otelin 1200 zloty hadi 300 euroysa, 3 günlük günlük 100 euroysa orada 125'e falan denk geliyor dediler. Şimdi içeri geçeceğiz. Odayı da göstereyim size. Yavaş yavaş yarın da belki kapanışı da yarın sabah dışarıyı göstererek de yaparım. Şimdi gelin bagajları alalım arabadan. Otele geçelim. Otelin içinde göstereyim size. Otele geldik. Otel böyle girişi. Böyle güzel. Eski çatı. Yani tahtanın evleri olur ya. Böyle bir çalışma masası var. Herhalde internet falan. Burada interneti var. Değişik güzel bir konsept olmuş. Balkonu yok ama dışarıda görünmüyor ama bu ışıkların arkası göl. Göl manzaralı gayet güzel. Böyle gardırop falan koymuşlar. Havlu koymuşlar. Duşu da böyle küçük hani eski evler vardır ya. Aynen öyle şey yapmışlar. Bu da benim merhabalar. Açın biraz. Gelin bir 5-6 dakika yürüme mesafesinde yemek yerleri varmış. Bir oralara gidelim. Sizden hatta gitmişken yemeği de sipariş edeyim. Fiyatları da göstereyim. Bu arada otel hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani değer mi sizce bu fiyata? Türkiye'de herhalde böyle bir otel odasına bilmiyorum İstanbul'da ne kadar verirdiniz herhalde günlük 200-250 lira, 500 lira bilmiyorum ne kadar ama burada günlüğü ortalama dediğim gibi 100 euro civarına falan denk geliyor. Yani toplamda 3 geceye baktığımda 1200 zloty. Öyle diyelim hani 100 euro falan diyelim. Böyle. Yani toplamda 3 günlük İsviçre'nin maliyeti 1250. Yani buraya turistik olarak gelecekseniz tabii bunu minimize edebilirsiniz. Daha düşürebilirsiniz ama gerçekten pahalı. İsviçre batıyor vallahi. Arkadaşlar şöyle bir pizzacı buldum. Gelin içeri girelim. Hem yiyeyim yemekleri göstereyim hem de fiyatları göstereyim. Arkadaşlar geldik, gelin fiyatları göstereyim. Burada salatalar var görüyorsunuz. Herhalde büyük küçük olarak değişiyor. Değişik salatalar var burada. 8 euro, 11 euro, 13 euro, 16 euro gördüğünüz üzere şeyler sup. Yani çorbalar var. 8 euro, 6 euro. Başlangıç herhalde burada. Antipasti. Yani penada bunlar makarna olması lazım. Burada makarnalar var. 15 euro, 17 euro, 22 euro. Biraz pahalı ama yapacak bir şey yok. Bunlar küçük herhalde. Bu da normal olanları. Burada da yani İtalyan yeri. Onun için pestolu falan herhalde bir şeyler var. Tam anlamıyorum ama 17 euro. Yani ortalama 15 ile 20 euro arasında. Gelin pizzalara bakalım. Burada birçok pizza var. Pizzalar da 15 ile 20 euro arasında değişiyor gördüğünüz üzere. Yapacak bir şey yok.
Kedi de geldi buraya. Burada biralara bakalım. Değişik biralar var. 5, 3, 4, 5 euro falan. Herhalde bunlar ölçüleri gördüğünüz üzere değişik çeşitler var. Kola mesela 4.20 euro. Mesela gördüğünüz üzere burada da değişik alkoller, kokteyller bulunmakta. Arkadaşlar 17 euroluk pizza böyle. Elimi şöyle tuttuğumda ortalama yani 30 santimetre falan dedi. Bana hatta büyük bile gelebilir, bitirebilir miyim bilmiyorum. Burada da bir tane peynir verdiler. Mozzarella peyniri herhalde. Yanında da bir biber sosu var. Bunu üzerine döküp yemeniz lazımmış. Şimdi bunu bitireceğiz ve otelimize döneceğiz. Vallahi pizza güzeldi. Yanında verdikleri sos bayağı acıydı ama yanındaki mozzarella yağlı, tereyağlı gayet güzeldi. Öneririm. Toplamda 21 euro 20 cent ödedik ve adamlara sordum, İtalyan mısınız? Hayır, Jordan'dan gelmişler. Bir de şurada da benzin fiyatları var, görüyor musunuz? Dizel 1.93, benzin 1.88, LPG'de 1.83. Aslında LPG çok arada fark yok. Onu görmedim işin açıkçası. Yani normalde mesela Polonya'da 6 zloty ise LPG benzin LPG 3 zloty, yani %50 oynuyor ama burada fiyat birbirine çok yakın diyebilirim. Ama burada birim olarak düşünmeniz lazım. Burada kazanan bir kişi 1.88'e mesela benzin aracı benzini doldurabiliyor. Şimdi 2 dakikalık yürüme mesafesi var. Bayağı soğuk. Şu an 5-10 derece civarında. İsviçre gece olduğundan dolayı, gerçi gündüz şey olur da biraz yağmur yağmış gördüğünüz üzere. Şimdi otele gidiyoruz, dinlenelim. Arkadaşlar günaydınlar. Sırf videoyu kapatmadım ki size dışarı manzarasını göstereyim diye. Görüyor musunuz dışarı manzarasını, o kadar güzel ki. Bu göl yani belki İsviçre'nin en büyük göllerinden biri, tam bilmiyorum. Sonunda diğer tarafı da burası işte. Buraya gemiyle de gelebiliyorsunuz tabii ki de, feribotla falan, ama daha uzun sürüyor. En rahatı tren, 15 euro falan. Önceki videolarımı izliyorsanız görürsünüz. Buraya işimden dolayı çok sık gelmeye başladım. Bakalım. Yolda dedim taşınma olayı olabilir mi olmaz mı, haberler bekliyorum. Ama inşallah istiyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir dostlar. Burada sosyal medya hesaplarımı göreceksiniz. Bu değerli vaktinizi harcayıp videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. <clears throat> Hala takip etmiyorsunuz, takip edip beğenmeyi unutmayın videoyu. Yorumlarınızı bekliyorum. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.